Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün labubu boyaması yapıyoruz.
Evet. 4 marker challenge olarak gözümüzü kapatıp 4 renk seçip boyayacağız.
Evet.
Bunu zaten kanalımızda çok kez yapmıştık bu içeriği.
Çok heyecanlıyım.
Ama bu sefer labubu yapacağız.
Ama labubu yapmamıştık. Biz labubu yapıyoruz bugün.
Evet.
Abla, ben bunu alabilir miyim?
Tamam, Zehra bunu alsın. Ben de bunu alayım. Ben de bunu çok beğendim. İkisi de ama birbirinden tatlı bence. O zaman hazırsanız marklarımızı seçmeye geçelim.
Baş. Baş.
Kimin başlayacağına?
Sonra taş kağıt makas karar verecek.
Evet, taş kağıt makas karar verecek. O zaman bir olan. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Sen başlıyorsun. Gözünü kapat. Şöyle. Böyle bütün hepsinin yerlerini değiştiriyorum.
Ay.
Seç. 4 tane. 4 marker challenge.
1, 2.
2 3. Son bir tane seçeceksin. Hepsi yakın renkler. Ama bir şey olmaz. Ne yapıyorsun? Sayıyor musun?
Hayır.
Ama ben zaten karıştırdım. Sayarsam bile bir şey değiştirmeyecek.
3.
Planlamış mıydın bir de?
4. Bu.
Tamam, aç gözünü.
Güzel renkler çıktı.
Çok güzel renkler çıktı, evet. Arkadaşlar, evet.
Ama yeşil de güzel.
Arkadaşlar herhalde Zehra planlamış bunu ama zaten ben karıştırdığım için hile olmadı. Şu şekilde 4 rengi oldu.
Ben sevdiğim renkleri seçtim. Buradakileri ben saya saya seçtim. Bu sarı olduğunu biliyordum.
Evet.
Ay.
Hayır. Şimdi markalarını al, sıra bende. Birincinin avantajı bütün renkler oluyor. İkinci de renkler eksik oluyor.
Güzel renklerim.
Evet, şimdi ben gözümü kapattım.
Hemen koyayım.
Zehra seç. Seç derken karıştır.
Tamam. Karıştırıyorum.
Şş, nerede şurada?
<clears throat> Sen de mi benimle kopya çekeceksin?
Hayır. Şeyin nerede olduğunu şey yaptım. Oldu mu?
Hayır.
Çekeyim mi?
Seç.
1 2 3 4 oldu. Bunlar çıktı arkadaşlar. Çok güzel renkler değil mi?
Rengarenk oldu çünkü. Sarı falan.
Şöyle renkler çıktı ama Zehra'nın da pembeleri çıktı. Şanslı.
Evet, ben niye pembe istedim biliyor musun?
Çünkü kız değil mi?
Çünkü kız olduğu için hem de böyle Hello Kitty gibi.
Benim de mavi var. Evet, Hello Kitty'ye benziyor.
Evet.
Benim de mavi var. O yüzden güzel. Bence o zaman başlayalım boyamaya.
Evet.
Hadi bakalım. Şimdi.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unuttuysanız unutmayın.
Evet.
Hemen abone olmayı.
Evet. Şimdi arkamıza bekle Zehra. Bekle bekle. Bunu koymayı unuttuk arkaya.
Tamam. Altına bir şey koyalım çünkü bunlar geçiyor alkol olduğu için.
Evet. Şunu koydum.
Bana da şunu koydum. Şöyle aynısı ikisi zaten. Şimdi bakalım hangisi daha güzel olacak. Büyük uçla da yapabilirsin istersen.
Ama burası böyle şey model olduğu için büyük uçlar belki kaçabilir.
Tamam. Bana mavi çıkması çok iyi oldu. Hem de iki ton çıktı. Ben çok beğendim renklerini.
Evet, ben de.
Ama Zehra biraz hile mi yaptın sanki?
Kahverengi de olsaydı şey bunu da belki kahverengi boyayabilirdim.
Biraz hile mi yaptın sanki sen Zehra?
Ya.
Ama ben karıştırmıştım ama hepsini tabii karıştırmamıştım.
Çünkü hepsini karıştırmak.
Saydın. Ama nasıl aklında tuttu arkadaşlar?
Çünkü en sonunda
İstemediğin renk hangisiydi? Sen yeşil yerine mavi istiyordun değil mi?
evet, hayır. Bunu istiyordu. Bunu seçmişim bile.
Çünkü ne yaptın sen biliyor musun? Bir sıradan saydın saydın sonra maviye gelince yanlışlıkla yukarı çıktım böyle.
Ben mavi istemiyordum ki zaten.
Hangilerini istemiyordun?
Yeşil istemiyordum sadece.
Yeşil yerine hangisini istiyordun?
Bunları hepsini istiyordum ama yeşil istemiyordum sadece.
İyi bence yine de.
Evet, yine de iyi. Belki bununla yeşille belki göğsünü yapar. Belki ayakkabılarını yapar şunlar.
Evet. Bu arada labubusu olan var mı arkadaşlar? Yorumuna yazmayı unutmayın. Labubular çok tatlı.
Bir sürü kişinin videosu var la bu.
Evet. Çok tatlı seninki Zehra. Seninki, senin boyaman çok tatlı. Ondan bir tane daha var zaten ama ben farklı olsun istedim. O yüzden iki tane aynı. Bunun iki tane çıkarmıştık. Şu şekilde. Şöyle bir tane daha vardı. Ama bu biraz daha karton cat olduğu için sarı gözüküyor. Ama ikimizinki farklı olursa bence daha güzel olur böyle. Daha sürpriz bir şey olur.
Çok soğuk kalemler. Daha yeni açtığımız için.
Şimdi Labubu'nun hangi renk olacak? Senin benim sarı olsun bence. Kırmızı mı olsa ya da sarı olsun.
Ben kendimkini kırmızı yapacağım. Kırmızı güzel oluyor değil mi? Kırmızı böyle açık pembe yapıyorlar bazen.
Hı. Mor da olabilir.
Bazen açık pembe yapıyorlar kırmızıyı. Bazen de böyle biraz açık pembe.
Evet. Pembe labubu da yakışırdı aslında ona ama sen şunu pembe boyadın ama labubunu da pembe boyayabilirsin. Çünkü pembe labubular çok tatlı.
Zaten bu elbisesi bu labubu değil. Bu labubu.
Evet. Bence Zehra bana göre labubu pembe çok güzel oluyor bence.
Evet. Pembe ve kırmızı çok güzel oluyor değil mi?
Evet. İkisini de yapabilirsin.
Evet, öyle yapacağım zaten.
Pembe ve kırmızı labubular var.
Pembe var. Bak pembe.
Evet.
Ama bu çok açık zannetmiştim ama çok açık değilmiş. Biraz koyuymuş.
Çok güzel.
Çok şanslıyım.
Sizi çok sıkmamak için şimdi hızlı çekim alıyoruz. Evet arkadaşlar, hızlı çekimden sonra yine geldik. Nasıl gidiyor? Ben bunu en son boyayacağım.
Çok iyi gidiyor. Bence çok iyi fikir değil mi böyle olması?
Evet. Bence de. Ben labubumu bitirmek üzereyim ama daha bitirmedim. Zehra bitirdin demişti bana ama daha tumu var, şeyleri var.
Benim çok çok şey var. Çok az diyeceksin gerçekten.
Evet. Şimdi Oo, çok güzel. Detaylı detaylı. Küçük ucu kullanabilirsin minik detaylar için. Daha güzel olur bence.
Ve eğer küçük detaylı şeyleri şey yaparsan kaçabilir, hem de resim biraz kötü görünür çünkü üstünden yeniden geçiyoruz.
Evet. Evet. Şimdi kırmızı. Bu arada bu şekilleri ben koydum arkadaşlar. Çünkü Tulum'da şekilliydi ya. Labubu yazısını da ben koydum.
Ne?
Zehra'nınkini de ben koydum.
Bunları kendim çizdin.
Hayır şey.
Her şeyden mi koydun?
Cupcake'ten yaptım. Cupcake'ten.
Evet, biz şeyler yazabiliyoruz.
Labubu yazarı da. Evet. Labubu yazarı da Zehra'nınkinde. O yüzden aynı.
Ben biraz pembe gibi yapacağım dişlerini, olur mu?
Dışarı mı?
Hı.
Bence önce dışını yap da öyle bakalım.
Böyle.
Dışı hangi tarafa göstereyim mi? Bak. Şurası. Ben sadece gösteriyorum şöyle. Bekle. Şurası. Kolları. Bence dışını tamamen pembe yap. Sonra şeyler eklersin. Kırmızılıklar.
Çok pembe oldu.
Kulağın içine al. Büyük bir tarafa boya istersen. Kulağın içini de kırmızı boyarsın istersen. Ve şu sandaletlerine. Ve şunları. İster misin? Ama yine istediğin gibi yap. Bir bak önce sonra da kötü olursa kırmızılıklar eklersin. Bence.
Evet, kırmızı çünkü açık pembeden daha koyu. O yüzden görünür. Daha açık olsaydı şey görünmezdi ama.
Şöyle. Bu arada böyle kawaii labubular çok tatlı. Böyle kıyafetli labubular.
Evet.
Ama ben sadelerini de seviyorum yani. Ben aslında sadelerini daha çok seviyorum ama boyamada kıyafetli.
Evet. Sadeleri daha güzel çünkü sadeleri bazen gerçek oluyor, bazen gerçeklerini alıyorlar.
Evet. Evet. Ve şey bunlar da gerçek oluyor.
Ama gerçekleri çok çok pahalı.
Şu şekilde. Kolalı labubular da var. Ben onları sevmiyorum.
Evet, kolaları. Ben de sevmiyorum çünkü pakette değil, böyle plastik pakete koyuyorlar.
Evet. Evet ama yani ben direkt sade labubu seviyorum.
Sürpriz olmuyor hiç. Ben de.
Siz nasıl seviyorsunuz? Şimdi ben ayakkabılarını hangi renk boyayacağıma kararsız kaldım ama aklıma bir fikir geldi.
İstediğin renkle boya ama.
Şey mi yapsam acaba? Buralarını bununla, öbür tarafını şeyle. Aslında ikisini farklı renk yapacaktım ama böyle yapacağım.
Ben düşünüyorum. Dişlerini açık pembe mi yapayım yoksa beyaz mı kalsın diye düşünüyorum.
Bilmem. Büyük tarafla yapabilirsin.
Bence beyaz kalsın.
Bence de beyaz. Ben beyaz bırakacağım yani, bilmiyorum.
Ben de.
Zehra sen çok şanslısın, yanaklarını yapmak için açık pemben var. Bak yanakları var ya şurada.
Evet.
Ben de yapmak istiyorum yanaklarımı ama ne yapacağım bilmiyorum.
Ben koyu yaparım. Ama koyu güzel olmaz bence.
Evet, koyu bence yüzünde çok yakışmaz ama bilmiyorum. Ben koyu yapmak zorundayım ya da hiç yapmayacağım. Çünkü benim sadece koyum var. Bilmiyorum, bakacağım en son. Size tulumunu boyasam mı? Şunu koyu yapacağım çünkü bu tulumunu açık boyamak istiyorum. Şöyle koyu yapacağım. Bu şekilde. Bence ikisi de çok şirin. Bence.
Aa, aynı şey kitap.
Evet. İki tane vardı.
İki tane mi almışım yoksa?
Defter, kitap değil neyse.
İki tane mi defter almışız?
Hı hı. Aynısı ikisi de.
İkiniz için değil mi?
Hı hı. Şimdi hepimiz. Şimdi arkadaşlar Zehra elini çek bakalım. Elini çek bakalım. Arkadaşlar bir görsün. Çok çok güzel gidiyor bence. Şuralarını bence koyu yap. Şu ayakkabılarını.
Aha, koyu yapacağım.
Ama istediğin gibi yap yine de. Labubu çok tatlı oluyor ya. Mor labubu da güzel olur.
Kiminki daha güzel?
Bence şu anlık belli olmuyor. Bu arada bence şunlar mor da olabilir. Çünkü hiç morunu kullanmadın. Ha minicik kullanmışsın. Her rengi yine de kullan.
Evet, zaten ayaklarını mor yapacağım, kurdelerini mor yapacağım.
Ha ayakkabını kırmızı yapmayacağım mı?
Kırmızı yapacağım işte buralarını.
Mor.
Kırmızı yapacağım.
Ha şurayı mı mor yapacağım diyorsun? Çünkü evet pembe. Bunlar pembe olduğu için kırmızı olduğu için burada kırmızı koyarsan gözükmez bunlar değil mi?
Evet, buraya mor koyacağım.
Haklısın. Evet güzel. Ve şurayı da mor yapabilir. Burada kırmızı yapabilir. Ama bence karışmayalım, istediğini yap.
Burayı pembe mi yapayım, kırmızı mı yapayım?
Bence mor yap. Ha onu mu bilmiyorum. Onu kırmızı yap. Ama bence sen karar ver. Ben karar vermeyeyim.
Bence kırmızı yapayım ben. Kırmızı daha güzel yakışır.
Önce lavabonun şeyini bitir de pembe tarafını.
Çok ses çıkıyor, kusura bakmayın. Ama kalemler böyle kağıtta yayılış olduğu için çok ses çıkıyor.
Ha. Evet. Bir şey olmaz. Ben kendi lavabomu da çok sevdim. Tulumlu tulumlu. Ama Zehra'nınki de çok tatlı.
Etrafını nasıl boyayacağım?
Boyarsın ya.
Ters mi çevireceğim?
Evet çevirebilirsin. Bak ben de öyle yapıyorum. Benimki bitti.
Bence şimdi çok detayım kalmadı.
Acaba yanaklarını yapsam kararsız kalmam ama yapacağım, riski alacağım.
Bence de yap.
Ama benimki koyu ya, o yüzden. Aa çok tatlı. Koyu olsa bile çok tatlı oldu bence. Çok şirin. Ben kendimkini yakından göstereyim. Labubu yazısını rengarenk yaptım.
Labubu'nun tulumunu çok sevdim arkadaşlar. Bence.
Sanki geçiş gibi oldu buraları. Ama şey tabii boyayacağım boşları.
Boyamak zorunda değilsin. Ben de öyle yaptım. Böyle.
Hayır şu,
Minik bir geçiş. Evet, ben de yaptım bak. Burnunu boyamadım tamamen. Minik bir beyazlık bıraktım ki böyle şey gölgelendirme gibi bir şey olsun diye. Zehra'nın daha çok şeyi var. Bence o zaman Zehra bitirsin, öyle gelelim.
Arkadaşlar benimki bence Labubu'ya benzemedi. Kuromi'ye benzedi. Mor falan.
Bence de. Acaba ben dişlerimi böyle gölgelendirse miydim bununla, maviyle? Neyse, bence bir şey olmaz. Arkadaşlar sizce hangisi daha güzel oldu? Zehra'nın kimi yoksa benim kimi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ve o zaman bence vedalaşmaya geçelim. Eğer videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz.
Minik Eller
sizi seviyor. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Sizce hangisi daha güzel, yoruma yazmayı unutmayın dediğim gibi. Böyle evet gösterelim.